Ne güzel. Herkesin derdine yetişiyorsun.
Ya bunu bana sen mi söylüyorsun Hediye abla? O dediğin şeyi tam da sen yapıyorsun, ben değil. Ya baksana koskoca konağı çekip çeviriyorsun.
Mert'e mi bu?
Hayır.
Ömer Bey için yapıyor.
Ama...
Neyse, ben şunu götüreyim.
Tabii tabii götür. Götür. Ben de gidip şirketi hazırlayayım. Zehra Hanım teşrif etmeden önce.
Siz bir şey mi istemiştiniz Alev Hanım?
Yo. Şirkete gidiyorum. Ömer'le toplantım var.
Merhem getirdim, bunu sürersen. Aa gitmiş. Ne ama insan bir haber verir yani, gidiyorum der. Ben şimdi boşuna mı hazırladım bunu?